Çocuklar size sısı beta sürümü oynayacağını göstereceğim. İlk önce bunu yükleyin. Biliyorsunuz. Böyle sıkmıyor ya. Onun dedikini şöyle yazdı. Yazdınız. İlk önce Survivor tuşa tıklayın. Kendisi yüklendik. Ve sıkın ve beta sürüm süper bir edelim. Ve beta sürüm aslında oldu. Bunu sokayım. Hapo. Aa, böyle gol sokayım. Bak ben böyle bir şey tutamıyorum. Bak işte niye? Bu, bak böyle gol soktu. Böyle gol soktu. Gel şuraya ya. Ya gel. Hop. Seni bir şekilde tırmanacağım. Oh. Üstüne sıkan bir şey var mı? Süper değil. Mesela bunları alamayacağım. Ama başka süper bir de aldım. Ama şey bak bundan diğersinden yani almıştım. Ya anne ya. Hani diğersinden. Şurada bir tanesi. Aa, içerisi var. İçerisi de öldüğün gibi var. Böyle bir şey var. O oradaki süper de korkuttum. Heh, burada <laughs> sakın bunu bu hapse çekeyim. A a a a a vaka vaka. Bak Samira Samira e e vaka vaka e e Samira na Samira da. Üçünüz. Bekle. Oturayım ilk önce. Hadi gel. Bombalino Cordellino. Burada sandık var gördüğünüz gibi. Bu sandıkta ne çıktı biliyorsun? E e e e e e. Başka süper bir şey. Vaka vaka e.
Bak işi işi boşsa o yüzden niye böyle çıktı? İşi işi boş. Hayır. Hayır ben senin beta sürüme tüküreyim. What? Ben buradan uçacağım. Gereken işler, gereken işler mi? Yazıyordur. Bak burası çok güzel. Neslihan. Ben burada alıyorum. Niye biliyorsunuz? Niye? Küskün. Yani yani böyle yani böyle şey yaptığım için böyleydi. O yüzden. Anladınız mı yani? Böyle böyle böyleydi işte. <laughs> Ben de canım ben. Ah. Aa, sanırım işisi burada bir şey var. Sen dedim ki içeriye sıkmıyor. Peki şöyle bir tek asıyorsun. Lan sen ne istiyorsun? Bizden ne istiyorsun? Söyleyin. Söyleyin. Şimdi bu süper bir de bir şey. İşte çocuklar süper B dediğimizde burada beta yazıyor. İşte ben bunu demiştim. Çocuklar. Şimdi de şey dedim. Beta sürümü açtım. Genellikle şunu açamadım. Şunu. Şunu açamadım. Onu abime öğrettim. Aa! Yeter ya ama. Bak. Bakın. Bekle hemen kas bakacağım. Aktivleştirdim ama ama bir şey. Bak sos ısınmış bu sos. Bu böyle düzelt. Bakayım. Onun başka kostümü var mı? Böyle çok iyi. O yüzden size altın biriktireyim mi? Bunu almak için. Hadi. Hazırlandı. Geldiysen de size bir S S göstereyim.
Alın size çok teşekkür ederim. Size sonra göstereyim arkadaşımı. Bu benim arkadaşım. Biliyorsunuz değil mi? Ben bunu sok, bu, bu da benim bebeğim. Bebeğim için çok kas, kalız yaptım. Ondan sonra böyle yapabildim. Bir de mesajlamayı alabildim. Eskiden mesajlama yapamıyordum. Seni o çok yaptım. Heh, bebeğim seni, seni öpüyorum. Bay bay. Peki ilk önceden bir tane de söyleyeyim. Seni öpüyorum bebeğim. Hadi. Çocuklar. Ee, sonunda da çok güzelim. Elmas istiyorum, aldım. Hadi. Şöyle toplayacağım. Elmas. Bunu ben sokayım. Geçiyorum. Oo, bir şekilde zor yapmadım. Zor ne demek biliyor musun? Yani en düzünü çarpamadım. Çarpamadı, bil, çarpabilirim. Yani çarpamadım, çarpamadım. Çarpamadım yani arabada. Yani ilk ders dersimi. Hayır hayır hayır. Hayır çarpmadım. O çarpmadı. Bir sürü oldu. Ee, şey on dört beş toplayacağım. Ha, on sekiz toplayacağım. on sekiz. Neyse. Ay. Ben bile okuma. Çocuklar güzel aldım. Ay.
Allah. Çocuklar bunu olduğum için yapıyor. Bu sefer buradan toplayacağım. O kusumun sesi. Ben oynuyorum bu arada. Hadi geri dönme. Çocuklar ve bu sefer de çok güzel bir oyunda. Oyunu çok güzel bir oynuyorum. Toplu toplu. Almıyorum, bekleyeyim bir. Çocuklar aldım. Burada işte. Burada. Ben anladım. Anladım diyorum ya. Sen de iyice dilemeye başladım. Mobil para vereceğiz. Ondan sonra bu ellerimle ya dolaba. Böyle bana bana böyle idare. Yaptım şöyle. Oo, bu böyle çok. Bu böyle. Ama bu böyle çok güzel. En güzeli bu. Ama genellikle de böyle çok güzel. Mesela kapattım, açtım. Bu ne? Ben ne diyorum? He? Şurada birisi mi var? He? Gözümü açtığımda niye mor oluyorum? Kapattığımda mor olmuyor. He? He sen neredeydin? Niye sen ben böyle mi yaparsam böyle yaparım. Böyle korku yaparım. Ha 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 korku yaptım ha ha korku adam. En az. Bu kan vadisi bitirmeye çalıştım. Kan vadisinde inşallah çok vardır. Ya da bistilak. Bistilak yani yani resmi yani sonunda vardır. Apatı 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 a.
Hani kupa değil. Size deyin. Bunu size deyin. Lütfen eline sağlık. Oynayın ve derinde. Beta sürüm oldu. Ve işte buradan yük, Süper B'yi buradan yüklediğinizde beta sürüm oluyor. Anladınız. Ta tıs baka. A, ta ta tıs baka. Yani salla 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 ya dedi dedi vurma. <laughs> Beta sürüm çok iyi. Salla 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 ya dedi dedi vurma. Ta tıs tat. Yendim. Salla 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 ya dedi dedi vurma. <laughs> Aa, kafana top geldi. <laughs> Salla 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 ya dedi biri vurma. Sen tabii de çok iyi birisi. Böyle bir paket de geldi. Nasıl bir seviyesi nasıl bilmiyorum. Ama nasıl astım bilmiyorum. Aa! Salla salla. Salla salla salla. Ya dedi biri vurma. Keşke birisi olsa. Ah. Beter şöyle.
Kafamı bak süper bir böyle kafanı vuruyor ya. İşte ben öyle yapıyorum. Bunlar da suyda kaldı. Açamıyorum kapıyı. Ne istiyorsun? Salla salla salla. Ya dedi bu da. Bir tanesi bu da. İşte böyle bu. Hmm. Nereye geçiyor? Hı, şimdi de Hamza saldı. <laughs> Saldım. Saldım. Ha. Ne sıktı? Bakayım. Al sizi sizi böyle sıkıyor. Sen bunu mu saklıyorsun? Neyse kapatayım bari. Kapatayım. Ko. En azından e, yıldız oldun mu? Ay. Merhaba. Ay. E, merhaba. <laughs> Bak ben ne hareketi yapabiliyorum. Ha, şu hareket vardı. Şu hareketi. Şu hareket.